Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde savan iklimi yani subtropikal iklim ya da yazları yağışlı tropikal iklimi anlatacağız. Savan iklimi her iki yarım kürede 10 ila 20 derece enlemleri arasında görülür. 10 derece enlemi biliyorsunuz ki ekvatoral iklimin bittiği nokta. 20 derece enlemleri de çöl ikliminin başladığı nokta oluyor arkadaşlar. Bu ikisinin arasında görülen bir iklim tipi savan iklimi. Hem kuzey yarımkürede hem de güney yarımkürede 10 ila 20 derece enlemleri arasında görülmektedir. Nerelerde görülür? Sudan, Çad, Nijerya, Mali, Moritanya, Brezilya, Venezuela, Kolombiya, Peru ve Bolivya gibi ülkelerde etkili olmaktadır. Bu iklimin en tipik özelliği yaz yağışlarının görülmesidir arkadaşlar. Bu yüzden yazları yağışlı tropikal iklim adını da vermekteyiz bu iklime. Her zaman sıcak ve yazı yağışlı geçen bir iklim. Çünkü ekvatora yakın bölgelerde olduğumuz için gördüğünüz gibi sıcaklık eğrisi 20 ila 25 derece 26'lar seviyesinde göstermektedir sıcaklığı. Yıllık yağış miktarı da 2000 milimetre civarında, oldukça yeterli bir yağış var. Ancak yağış konusunda düzensiz olduğunu söyleyebiliriz. Yağış rejiminin yaz aylarına yağışın toplandığını görmekteyiz. Özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos gibi yaz aylarında yağışın olması sıcaklıkla ilgilidir arkadaşlar. Yani bölgedeki yağışlar konveksiyonel kökenlidir diyebiliriz. Biliyorsunuz ki güneş yaz mevsiminde yani Haziran ayında, Kuzey Yarımküre'nin yaz mevsiminde Haziran ayında yengeç dönencesine doğru hareket eder. Dolayısıyla bu bölgelere dik açıyla gelir ve sıcaklık artar. İşte bu grafikte Kuzey Yarımküre'nin savan ikliminin yağışını ve sıcaklığını görmektesiniz. Yani Güney Yarımküre'de savan ikliminin grafiği olsaydı bunun tersi olurdu. Yaz mevsimi Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de farklı aylarda yaşanıyor biliyorsunuz ki. Evet, bu iklimde en belirgin özellik yağışın yaz aylarında toplanmış olması dedik. Yağış konveksiyonel kökenli, yani güneş toprağı ısıtır, topraktaki su buharlaşır ve böylelikle gökyüzünde bulutu oluşturur. Bu da yağışa dönüşür. Yağışlar düzensiz ve konveksiyonel dedik. Bir yaz bir de kış mevsimi oluşuyor bu iklimde. İlkbahar ve sonbahar mevsimleri yok. Ancak yaz ile kış arasında sıcaklık farkı çok büyük değil. 10 derece civarında bir sıcaklık farkı söz konusu. En belirgin fark yağışın yaz mevsimine toplanması. Doğal bitki örtüsü uzun boylu otlardan oluşan savan bitkisi arkadaşlar. Savan aslında Galeri ormanları ya da park ormanları olarak da ifade edilebilir. Yalnız bunlar daha çok bu ifadeler savan otlarının içinde böyle tek tek ya da kümeler şeklinde akarsu boylarında uzanan seyrek de olsa ağaçlar vardır. Bunlar için galeri ormanları ya da park ormanları denilmektedir. Bu bölgelerde zebra, zürafa, aslan gibi canlılar yaşamaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.